Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim için çok özel bir anı olan, hayatımın dönüm noktası olan bir olaydan bahsedeceğim. Size bugün 2016 yılında yapmış olduğum umre ziyaretimden, oradaki deneyimlerimden, hissettiklerimden bahsedeceğim. Öncelikle bu fikre nasıl sahip oldum ondan bahsedeyim. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. Artık kardeş gibi olduk biz onunla. Bana bir gün ses kaydı attı. Kader sen Umre'ye gitmiştin. Oradaki anılarını YouTube kanalında paylaşmaya ne dersin diye bana bir ses kaydı atmış. Ben de bu fikri duyunca çok beğendim ve karar verdim bu videoyu çekmeye. Fotoğraflarla size anılarımdan bahsetmeye. Umarım severek izlersiniz ve dinlersiniz. Benim duygularıma, hissettiklerime ortak olursunuz. Öncelikle ilk gittiğim zaman nasıl bir duygu içerisindeydim, ne hissettim ondan bahsedeyim. İlk gittiğim zaman ben kadınlara özgü olan bir durumun içerisindeydim ve Kabe'yi görme, ziyaret etme şansına nail olamadım. Daha sonrasında annemle babam Sevr mağarasına gittiklerinde otel odasında dua etmeye başladım. Hani Kabe'yi görmek istediğimi dile getirdim. Çünkü görmeden gitmek istemediğimi dile getirdim. Rabbim de çok şükür kabul etti. Kabe'yi görebilme şerefi, ziyaret edebilme şerefine nail oldum. Gerçekten insan çok farklı duygular içerisine giriyor umre ziyaretinde. Kabe'yi ilk gördüğümde aklımda, kalbimde bir sürü dua vardı. Dile getirmek istediğim ama sadece tek bir dua edebildim. Allah'ım yürümek istiyorum, desteksiz bir şekilde yürümek istiyorum dedim. Sadece bunu söyleyebildim. Gerçekten yani bunu söylerken o kadar içten ve yürekten söyledim ki gözyaşlarına boğuldum. Rabbim inşallah bir gün nasip eder. Çok şükür yürüyebiliyorum ama hani desteksiz bir şekilde yürümek istediğimi dile getirdim. Çünkü Gerçekten bu şekilde yaşamak çok zor ama herkesin hayattaki imtihanı farklı oluyor. Hiçbir zaman isyana düşmedim, düşmemeye çalıştım. Tabii ki insanım, gücümün kalmadığı, sabredemediğim zamanlar oldu benim de ama hiçbir zaman hani isyana düşmemeye çalıştım, tevekkül etmeye çalıştım. Rabbimin beni çok sevdiğini ve bu yüzden bu imtihana tabi tuttuğunu düşündüm. Bu bilinçte oldum. Gerçekten Kabe'yi görmek, orada ibadet etmek çok farklı bir deneyim. Orada insan bütün dünyevi zevklerinden uzaklaşıp sadece ibadet etmeye yöneliyor. Kendini bu sorumlulukta hissediyor. Çünkü oranın atmosferi çok farklı. Gerçekten oradaki insanlar, Araplar da İslam'ı çok farklı yaşıyorlar. Bizlerden çok farklı yaşıyorlar. Şöyle anlatayım. Orada namaz vakitlerinde zaman duruyor, hayat duruyor, bütün dükkanlar kapatılıyor ve herkes ibadet etmek için ibadete başlıyor. Namaz kılmayan bir Allah'ın kulu olmuyor namaz vakitlerinde. Gerçekten hayat duruyor. Hatta size bir anımızdan bahsedeyim. Orada ziyaret ederken Zemzem Tower'a gitmiştik. Oranın alışveriş merkeziymiş orası. Sonra yürüyen merdivenlerde sadece inişin olduğunu ve çıkışın olmadığını fark ettik. Hani açıkçası bilmediğimiz için de korktuk. Hani neden inişimiz var, çıkışımız yok buradan diye korktuk. Daha sonrasında fark ettik ki ezan vaktiymiş ve bu yüzden orada dediğim gibi namaz vakitlerinde zaman durduğu için herkes olduğu noktada neredeyse namaz kılmaya başlıyor. Bu şekildeydi. Çok farklı bir deneyimdi o günde. Ha gerçekten diyorum ya, orada çok farklı, İslam çok farklı yaşanıyor. İslam hakkıyla yaşanıyor. Daha sonrasında Rabbim gerçekten bana Kabe'yi görmeyi nasip etti. Göremeyeceğim diye çok üzülüyordum. Ben orada gerçekten yani hatta anneme ve babama beni burada bırakmalarını, orada yaşamak istediğimi söyledim. Yani o derece benimsedim orayı. Yani çünkü gerçekten İslam orada hakkıyla yaşanıyor. Bütün dünyevi zevklerden uzaklaşıyorsun. Hiçbir şey düşünemiyorsun. Sadece aklın fikrin ibadet etmekte oluyor. Kabe'ye veda etti. Şimdi en önemli anıma geliyorum. Rabbimin bana orada bıraktığı bir hatıradan, anıdan bahsetmek istiyorum. Kabe'ye veda günü geldiğinde çok duygulandım. Kabe'den uzaklaşmak, bırakmak istemedim. Çok ağladım. Daha sonrasında avcumun içerisinde bir kaşınma hali oldu. Avcumun içerisine baktığımda kalp şeklinde bir şeklin avcumun içerisinde olduğunu fark ettim. Sağ elimin içerisinde kalp şeklinde bir işaretin olduğunu fark ettim. Bu işaretin Rabbimden, Kabe'den kalan bir hatıra olduğuna inanıyorum ve hala da benimle birlikte, hala da silinmedi. Oysa ki umre ziyaretini yapalı çok uzun zaman geçti. Fakat hala benimle. Bu hayatımın en güzel anısı ve hatırası olarak kaldı bana. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Hani gerçekten çok yardımcı oldular oradaki Arap kardeşlerimiz, şoför kardeşlerimiz. Turla birlikte gittik. Hisar Turizm turuyla birlikte gittik. Tabii ki yardım edenler de oldu, etmeyenler de oldu. Aynı zamanda böyle engelli, yürüyemeyen yaşlılara orada tavaf ettirmek için Araplar yardımcı oluyorlar.
Tabii ki beni sağ olsun annem ve babam tavaf ettirdi. Umre vazifemi yerine getirdiler. Rabbim gerçekten herkese hayırlı anne baba nasip eylesin ama engelli özel insanlara daha bir hayırlı anne baba nasip eylesin. Gerçekten bu bizler için çok önemli. Hayatımızı, yani hayırlı anne babalarımızın olması bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Şunu da söylemek istiyorum ki Rabbim inşallah bütün isteyen herkese umre ziyaretini, hac ziyaretini, vazifesini yapmayı nasip eder. Ve ben Kabe'nin içerisinde Peygamber Efendimizin yattığını sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Peygamber Efendimizin naaşı yeşil kubbenin altındaymış. Kabe'nin içerisinde ise ruhu varmış. Bu yüzden Kabe'ye Allah'ın evi diyorlar. Yani Kabe'nin içerisinde Peygamber Efendimizin ruhu varmış. Biz Kabe'yi tavaf ederken Peygamber Efendimizin ruhunu ziyaret ediyoruz. Ve Kabe'yi tavaf ederken her yeşil direk başında selam veriyorsun Kabe'ye ve sağ elinle selam veriyorsun. Az önce bahsettiğim kalp şeklindeki işaret benim sağ elimde, yani Kabe'ye selam verdiğimiz elimde meydana geldi ve bu yüzden ben Allah'ın bir hediyesi, Peygamber Efendimizin bana olan bir hediyesi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok farklı bir deneyimdi benim için. Bu deneyimleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sizlere de bu yaşadığım duyguları, hisleri inşallah geçirebilmişimdir. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.